Gmail, herkesin postacısı. Merhaba arkadaşlar. Bugün hepimizin kullandığı Gmail'i daha yakından tanıyacağız. Artık çoğumuzun bir Gmail hesabı var, değil mi? E-postalarımızı okuyor, dosya gönderip alıyor, hatta işlerimizi bile Gmail'den hallediyoruz. Peki, Gmail'i ne kadar iyi biliyoruz? Gmail sadece e-posta adresimizden çok daha fazlası. Bir sürü gizli özelliği ve kullanışlı ipucuyla hayatımızı kolaylaştırıyor. İşte bu videomuzda Gmail'in bu bilinmeyen ve az bilinen yönlerini birlikte keşfedeceğiz. Hazırsanız Gmail'in dünyasına dalalım ve bu ücretsiz hizmetin bize sunduğu tüm avantajlardan nasıl yararlanabileceğimizi öğrenelim. Göreceksiniz, öğrenecek çok şey var. Zamanı geri alın, göndermeyi geri alma özelliği. Hepimizin başına gelmiştir. Bir e-posta gönderdikten saniyeler sonra ya yanlış kişiye gittiğini fark ederiz. İşte Gmail'in göndermeyi geri al özelliği tam da bu tür durumlar için var. Panik yapmanıza gerek yok. Gmail size kısa bir süre veriyor ve bu süre içinde e-postayı geri alabiliyorsunuz. Peki, nasıl çalışıyor? E-posta gönderdiğinizde ekranın sol altında gönderildi yazısının yanında geri al seçeneği çıkıyor. Hemen ona tıklarsanız e-posta gitmekten kurtuluyor ve tekrar düzenleyebilirsiniz. Unutmayın, bu özelliği kullanmak için Gmail ayarlarınızdan göndermeyi geri al seçeneğini açmanız gerekiyor. Ayrıca geri alma süresini beş, on, yirmi veya otuz saniye olarak ayarlayabilirsiniz. Artık yanlışlıkla gönderilen e-postalar için endişelenmenize gerek yok. Gmail, göndermeyi geri al özelliğiyle sizi koruyor. Etiketlerle düzen kurun. E-posta kutunuzdaki karmaşadan sıkıldınız mı? İşte size Gmail'in kurtarıcı özelliği, etiketler. Tıpkı dosyalarınızı bilgisayarda klasörlere koyduğunuz gibi etiketlerle e-postalarınızı gruplandırabilir ve düzenleyebilirsiniz. Gmail'de etiket oluşturmak çok kolay. Sol taraftaki menüde daha fazla seçeneğine tıklayın ve yeni etiket oluşturu seçin. Etikete bir isim verin ve isterseniz bir de üst etiket belirleyebilirsiniz. Artık ilgili e-postaları bu etikete sürükleyip bırakarak düzenleyebilirsiniz. Etiketlerin en güzel yanı, bir e-postaya birden fazla etiket ekleyebilmeniz. Örneğin, bir e-postaya hem iş hem de önemli etiketlerini koyabilirsiniz. Böylece e-postalarınıza farklı açılardan kolayca ulaşabilirsiniz. Etiketlerle Gmail deneyiminizi daha düzenli ve verimli hale getirin. Artık e-postalarınızı aramak için saatler harcamanıza gerek yok.
Filtrelerle kontrol sizde. Gelen kutunuz sürekli gelen e-postalarla mı doluyor? Endişelenmeyin, Gmail'in filtreler özelliği imdadınıza yetişiyor. Filtreler sayesinde belirli özelliklere göre otomatik olarak işlem yapacak kurallar oluşturabilirsiniz. Örneğin, belirli bir kişiden gelen tüm e-postaları otomatik olarak promosyonlar etiketine taşıyan bir filtre oluşturabilirsiniz. Ya da belirli kelimeler içeren e-postaları doğrudan çöp kutusuna gönderebilirsiniz. Filtreler, gelen kutunuzu düzenli tutmanın ve zaman kazanmanın harika bir yoludur. Filtre oluşturmak için Gmail arama çubuğunun sağındaki küçük ok işaretine tıklayın. Açılan pencerede filtrelemek istediğiniz e-postalar için kriterleri belirleyin. Ardından bu aramayı filtre olarak kaydet seçeneğine tıklayın ve filtre için uygulamak istediğiniz eylemleri seçin. Filtrelerle Gmail'i kendinize göre ayarlayın ve gelen kutunuzu istediğiniz gibi yönetin. Bölüm beş. Kısa yollarla hızlı davranın. Gmail'de zaman kazanmanın en etkili yollarından biri de klavye kısa yollarını kullanmaktır. Kısa yollar, fareyle yaptığınız birçok işlemi klavyeden yapmanızı sağlar ve böylece daha hızlı çalışabilirsiniz. Örneğin, C tuşuna basarak yeni bir e-posta oluşturabilir, E tuşuna basarak seçili e-postayı arşivleyebilir, R tuşuna basarak yanıtlayabilir ve F tuşuna basarak iletebilirsiniz. Gmail'de onlarca klavye kısa yolu bulunmaktadır. Kısa yolları etkinleştirmek için Gmail ayarlarının genel sekmesinde klavye kısa yolları seçeneğini etkin olarak ayarlayın. Kısa yolların tam listesini görmek için ise iki tuşuna basabilirsiniz. Klavye kısa yollarını kullanarak Gmail'de ustalaşın ve zamandan tasarruf edin. Bölüm altı. Takviminizle senkronize olun. Gmail'i sadece e-posta gönderip almak için mi kullanıyorsunuz? Yanılıyorsunuz. Gmail, Google Takvim ile birlikte çalışarak randevularınızı ve toplantılarınızı yönetmenizi de kolaylaştırıyor. Gmail'in sağ üst köşesindeki uygulama başlatıcısından dokuz kare simgesi Google Takvim'i açabilirsiniz. Takviminizde yeni bir etkinlik oluşturduğunuzda etkinliğe katılacak kişileri Gmail kişilerinizden seçebilir ve onlara otomatik olarak davetiye gönderebilirsiniz. Ayrıca Gmail'de aldığınız e-postalardaki tarih ve saatleri otomatik olarak Google Takvim'e ekleyebilirsiniz. Bunun için e-postadaki tarih veya saat bilgisinin üzerine gelin ve açılır pencerede Takvime ekle seçeneğini tıklayın. Gmail ve Google Takvim entegrasyonuyla hayatınızı kolaylaştırın ve hiçbir randevuyu kaçırmayın.
Bölüm yedi. Eklentilerle gücünüze güç katın. Gmail'i daha da güçlü hale getirmek ister misiniz? O zaman eklentilerle tanışın. Eklentiler, Gmail'in işlevselliğini genişleten ve kişiselleştiren küçük yazılımlardır. Gmail eklentilerini kullanarak yapılacaklar listeleri oluşturabilir, e-posta imzalarınızı özelleştirebilir, dilerseniz e-postalarınızı farklı dillere çevirebilir ve daha birçok işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Eklentileri keşfetmek için Gmail'in sağ tarafındaki panelde yer alan plus simgesine tıklayın. Açılan eklentileri al penceresinden ihtiyacınıza uygun eklentileri seçebilir ve Gmail hesabınıza ekleyebilirsiniz. Eklentilerle Gmail'i kendi ihtiyaçlarınıza göre özelleştirin ve daha verimli çalışın. Bölüm sekiz. Toplu gönderim kolaylığı. Birden fazla kişiye aynı anda e-posta göndermeniz mi gerekiyor? Gmail'in toplu e-posta özelliği tam size göre. Artık her bir alıcıyı tek tek eklemenize gerek yok. Toplu e-posta göndermek için yeni bir e-posta oluşturun ve kime alanına tüm alıcıların e-posta adreslerini virgülle ayırarak girin. Dilerseniz alıcıları gizli alanına ekleyerek e-posta adreslerinin birbirinden gizlenmesini de sağlayabilirsiniz. Toplu e-posta gönderirken dikkat etmeniz gereken önemli bir nokta, e-postanın içeriğinin tüm alıcılar için uygun olduğundan emin olmaktır. Aksi takdirde istenmeyen sonuçlarla karşılaşabilirsiniz. Gmail'in toplu e-posta özelliğiyle zamandan tasarruf edin ve iletişiminizi kolaylaştırın. Bölüm dokuz. İnternet olmadan da erişin. Seyahat ederken veya internet bağlantınızın olmadığı durumlarda bile e-postalarınıza bakmanız gerekebilir. Gmail'in çevrim dışı modu tam da bu tür durumlar için tasarlanmıştır. Çevrim dışı modunu etkinleştirdiğinizde Gmail, e-postalarınızı, kişilerinizi ve takviminizi bilgisayarınıza kaydeder. Böylece internet bağlantınız olmasa bile bu bilgilere ulaşabilirsiniz. Çevrim dışı modunu etkinleştirmek için Gmail ayarlarının çevrim dışı sekmesine gidin ve çevrim dışı postayı etkinleştir seçeneğini işaretleyin. Ardından çevrim dışı olarak erişmek istediğiniz bilgileri seçin ve değişiklikleri kaydet düğmesine tıklayın. Gmail'in çevrim dışı modu ile her zaman ve her yerde bağlantıda kalın. Bölüm on. Planlı gönderim tam zamanında ulaşsın. Bir e-postayı daha sonra göndermek istediğiniz oldu mu? Örneğin, bir arkadaşınızın doğum gününü kutlayan bir e-postayı önceden hazırlayıp, doğum günü sabahı otomatik olarak gönderilmesini sağlayabilirsiniz. Gmail'in planlı gönderim özelliği sayesinde e-postalarınızı istediğiniz tarih ve saatte otomatik olarak gönderebilirsiniz. Bir e-postayı planlamak için e-postayı hazırladıktan sonra gönder düğmesinin yanındaki küçük ok işaretine tıklayın ve göndermeyi planla seçeneğini seçin.
Açılan pencerede e-postanın gönderilmesini istediğiniz tarihi ve saati ayarlayın. Planlı gönderim özelliğiyle e-postalarınızı tam zamanında gönderin ve işlerinizde fark yaratın. Bölüm on bir. Gmail, pratik ve kullanışlı. Gördüğünüz gibi Gmail sadece bir e-posta servisi değil, aynı zamanda hayatımızı kolaylaştıran birçok özelliği bünyesinde barındıran güçlü bir araç. Göndermeyi geri al özelliğiyle son dakika hatalarını düzeltebilir, etiketler ve filtrelerle e-posta trafiğinizi kontrol altına alabilir, klavye kısa yollarıyla zamandan tasarruf edebilir ve Google Takvim entegrasyonuyla randevularınızı yönetebilirsiniz. Eklentilerle Gmail'i kişiselleştirebilir, toplu e-posta özelliğiyle zamandan tasarruf edebilir, çevrim dışı moduyla her zaman bağlantıda kalabilir ve planlı gönderim özelliğiyle e-postalarınızı tam zamanında gönderebilirsiniz. Gmail'in tüm bu özellikleri ve ipuçlarını kullanarak e-posta deneyiminizi daha verimli, düzenli ve keyifli hale getirebilirsiniz. Unutmayın, Gmail'i ne kadar iyi tanırsanız o kadar çok avantajından yararlanabilirsiniz.